Arkadaşlar merhaba. Çalışanların yasal hak ve sorumlulukları dersimizde bugün beraberiz. Umarım hem eğlenceli hem bilgilendirici bir e, ders olur sizler için. Öncelikle e, bir önceki derste e, farklı konu işlediğimiz için çalışan yasal hak ve sorumluluklarında daha çok İş Sağlığı Güvenliği Kanunu altı bin üç yüz otuz bir sayılı kanunumuzdan bahsedeceğiz. Bu kanun tabii iki bin on üçte e, Ocak ayında tamamıyla uygulamaya geçti. Kanun amacı aslında sağlık güvenlik şartlarının iyileştirilmesi için işveren ve çalışanların görev, yetki ve sorumlulukları, hak ve yükümlülüklerini düzenliyor. Daha önce bildiğiniz gibi e, dört bin sekiz yüz elli yedide işçi işveren ilişkilerini düzenliyordu. Artık bu daha çok sahadaki uygulamalar, yani iş yerinde çalışırken işveren adına işverenin sorumlulukları ve yükümlülükleri